Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Ne hakkında konuşalımın üçüncü bölümündeyiz. Kekten bahset, baklavadan bahsettik. Dediniz ki yufkalar, böreklerden bahsedelim. Ben de bu işin uzmanını çağırdım. Annem çocukluğundan beri hamur açtığı için dedim ki e, bu hamur açma meselesini de anneme soralım. Anne hoş geldin.
Hoş.
Anneciğim bugün e, yufka hazırlayacağız.
Ne? Tamam.
Kuru yufkalarla daha önce biz suya bastırmıştık. Hani normal yaş yufkaları yapmıştık.
Tamam.
Hatta YouTube'da bunu ilk yapan da bizdik.
Tamam. Hı?
Şimdi bugün de hem yufkadan bahsedelim. Nasıl açıyoruz? Hangi unları kullanıyoruz?
En iyi mesela Hekimoğullarından açtım. Baklava işlerini bizim bunlardan yaptım. On, eskiden onlar çok güzel, baklavası güzel olurdu.
Eskiden bizim unlar vardı, şimdi yok da.
Düzgün olurdu her şeysi.
Hı hı.
Gıyır gıyır olurdu. Onun için onları yaptık.
Bim'in efsane unuyla da gene iyi açılıyor.
Efsane onunla da açalım. Efsane onu yani şey çok iş yapmazlar ama çok güzel de hamur açılır ondan.
Evet, baklava da güzel açılıyor. Ben denemiştim.
Baklava da her şey de çok efsane onunla da açılır.
Hı hı. Şimdi biz e, Hekimoğlu'nun süper lüksünü kullandık bugün. Reklam falan değil, bu siz bilgilenin diye söylüyoruz bunu. Hamuru yoğurduk. Yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendirdik.
Evet.
Ne var içinde hamurun anne?
Tuz var, su var, azıcık da yağ var.
Hı. Hamurken dinlendirdik. Sonra annem onları bezeledi. Açacağınız yerin ölçüsüne göre biraz daha büyük bezeler de yapabilirsiniz. Küçük de biz bugün saçta pişireceğiz.
Eskiden saçta yapardık.
Kuru yufka.
Şey, toprak saçta.
Hı.
Toprak saçta yapardık, kuru yufkaları güzel kaşı yapardık. Ondan sonra biraz sererdik onları. Ay, ayırdıktan, pişirdikten sonra ayırdık, sererdik.
Pişirdikten sonra
Hafif bir iki saat kalırdı, şişesi çıkardı şeyin havası.
son nemi çıkardı üstünden.
Sonra dem çıkardı, <laughs> kururdu.
İyice kururdu. Çatır çatır.
Ondan sonra üst üste yuvardık. Üstüne bir bez örterdik.
Hı hı.
Oradan kendi zaten havalandı. Ayırdıktan sonra aralarına hava girer. Orada bir iki ay dayanır. Daha fazlası mesela.
Serin yerler tabii bunlar. Kışın böyle.
Serin yerlerde. Mesela kış günü şimdi sorun olmaz. Koy balkonu yanmayan, yanmayan bir yere.
Kiler gibi bir yerde değil mi?
Orada saklanır.
Ama kuru yufka olduğu zaman hep böyle döşeme yapıyoruz. Ama böyle ıslattığımız zaman yufka haline, taze yufka haline getirdiğimiz zaman sarabiliyoruz.
Tabii.
Sigara böreği yapabiliyoruz değil mi?
Tabii her türlü.
Şimdi undan bahsettik. Hamurken dinlendirdik. Bezeyken de yaklaşık yarım saatten beri dinleniyor. Şöyle bezeler.
Hı.
Hamurun dinlenmesi önemli. Dinlendikçe kendini böyle salar, daha kolay açılır. Şimdi annem biraz böyle açacak şöyle tabak büyüklüğünde.
Hamur.
Sonra da büyüteceğiz.
Şimdi şöyle ne?
Hı hı. Sen ilk kez hamuru ne zaman açtın anne?
İlk hamurunu on iki yaşındayken falan annem yanında, annem olmadığı zaman açardım.
Börek yapmak için mi sadece yufka açıyordunuz?
Ya annemi çok göz, gözlerdim. Gözlediğim zaman annem nasıl yapıyorsa o şeklini. İlk hamurumu on iki yaşında yaptım. Daha bazlama yaptım on iki yaşında. Evden gittik buğday yıkamaya, çeşmeye, orada buğday yıkıyoruz. İşimiz çok. Evde de ekmeğimiz yok.
Ben dedim orada annem evden çıkınca kadar hemen bir hamur yoğurdum. Ondan sonra gittik buğdayları yıkadık. Çamaşır da yıkıyoruz orada. Köy işi dereye gittik. Çeşmeye. Ondan sonra ben dedim köye gidiyorum. Niye? E, hamur yoğurdum. Hey dedi annem bana bir bağırdı. Sen unu mu ziyan ettin bakalım?
<laughs>
Ama ben oradan fırsat bildim, kaçtım köye. Kaçtım ondan güzelce bir bazlamalar yaptım. Göttüm bir sefer hem bana kızdılar hem gördüler çok güzel yiyecek gibi. Hem biliyorlar hem yiyorlar.
Becermişsin mi peki gerçekten o zaman, hatırlıyor musun yapabildiğini?
Becermişim ki demek ziyan etmemişim. Büyümediler bir tabii. <laughs> Giderken kızdılar da gelince kızmadılar.
Bir de hazır ekmek bulunca.
Hazır bulunca sıcacık orada işe yanmışım, köyde yorulmuşum. Oh, Allah rahmet eylesin hepsine de.
Şimdi sen bunu bu şekilde büyütüyorsun. Büyüttükten sonra kenara alınca biraz da orada dinleniyor. Daha kolay açılıyor değil mi?
Zaten bak çok güzel oldu hamur. Çok güzel açılıyor. Ben göstermek için şöyle kenardayım. İşte beş altı tanesini büyütüp de yeniden açarsanız ilk açmaktan daha kolay olur mesela.
Tamam. Bol un serpiyorsun.
Un bol, bol un açarım ben.
Tamam.
Daha bir çabuk açılır.
Baklava hamurlarında bezeler daha sert olsa da normal börek hamurlarında daha yumuşak tutuyoruz hamuru.
Atalarımızın bu kulak memesi vardır.
Hatta annemin bir hikayesi vardı. Annem bir tane, iki tane komşu demişler. Biri yufka açacaklarmış beraber.
He.
Birinin unu senden olsun demiş. Hamurun unu senden olsun demiş açık göz olan.
Urası
Neyi?
buna uğra derlerdi.
Uğra.
He.
He.
Ondan sonra hamur senden un benden demişler. Ondan sonra öbürkü biraz kurnazmıştı hamurun sahibi. Cıvık bir hamur yapmış. Onu katılacağım dedim. Onun harcadığı fazla onu kullandırmış öteki öbürkü.
Karşı komşu daha çok kullanmış.
He. Böyle hamurumuz açıldı.
Ama maşallah çok güzel açıldı.
<laughs>
Şimdi bunları pişirirken annem çok çabuk pişiriyor. Yani böyle bir tarafını pişiriyor. Daha önce izleyenler bilecektir. Ee, bir tarafını sadece pişiriyor. Diğer tarafı neredeyse buharla pişiyor. Öbür yufkanın buharıyla pişiyor. O yüzden biz biraz böyle bunları açacağız. Açtıktan sonra hızlı piştiği için elimizde hazır bulunsun, değil mi anne?
Evet.
Ben de burada anneme öğretiyorum nasıl yapması gerektiğini.
He.
Şimdi anne geçenlerde sen böyle bir gözleme açmıştın ya.
Hı.
Onu videosunu koydum işte. Ben dedim annem geldi gözleme açtık falan. Ay bana bir yağdırmışlar. Vay bakalım sen annene gözleme açtırıyorsun da.
Annem zapt olmuyor. Kendi açmak istedim.
Kenarda mı oturuyorsun, kenarda mı duruyorsun? Koskoca kadına gözleme mi açtırıyorsun?
E annem açmayı seviyordu sen, sen annem, ben gönül yaşlanmıyor ki, ben hep açıyorum, açsam gibi oluyor.
Sanki ben açacağım da annem beğenecek. Annem beğenmez ki <laughs> senin yaptığını, değil mi anne?
Ha işte.
Bir de şimdi kendi daha hızlı yapıyor ya. Karışmadan da duramaz.
Yok canım, ben alışıklık işte çocukluktan beri.
Ben onu dinlendiriyorum. Siz hiç merak etmeyin. Çay bile verdim bu sabah, değil mi anne?
Ne içme çay verdi. Ben içmiyordum, o verdi.
Ben sacı getireyim mi?
Sacı gitti gitti. Güzel olsun.
Tamam.
Hamurları pişirmeye başladık ama saçta pişiriyoruz. Şöyle e, taze yufkayı seriyoruz. Sonra hepsini birden çeviriyor. Şimdi acemiler için öyle beş altı tane yufkadan sonra belki çeviremeyebilir.
Beş yere altı tane pişsin. Ya buradan pişik yufka koysun, onun üstüne tekrar çiğ koysun.
Şimdi gösterecek annem nasıl pişirdiğini. Böyle yaptığınız zaman yufka fazladan kurumuyor. Fazladan nemi uçmuyor. Bu sayede de parçalanmıyor. Ee, şöyle piştikten sonra daha rahat göreceksiniz bunu. Bu pişirme tekniğini nereden öğrendin anne sen? Nerede gördün?
Daha önce yufkacılarda gördüm çocuk.
Hı. Benim teyzemin eşi yufkacı. Kocaeli'nin ünlü yufkacılarından Dörtler Yufka. <laughs> Reklam oldu biraz. <laughs> Dörtler Yufka bilenler bilir.
elli sene elli beşten beri yufkacılık yapardı. Ben de onların yanında kaldığım için çocukken görüyordum yufka nasıl açılır.
Niye kalıyordun anne sen onların yanında?
He?
Niye kalıyordun onların yanında?
Ablamın yanında kalıyordum ben. İşçi yemeği veriyorduk. Çocuklara yemek, insanlara yemek veriyorduk. Çocuklar vardı. İşte oldu. Gösteriyor mu?
Hı hı.
İşte pişirme tekniğimiz bu. Bak çok güzel yufkalar pişti. Bunu ısladığım zaman hazır yufka şeklini alır. Eline kaçmış.
Beşti dörde altı. Çok mu kısmışsın? Daha ileriye doğru gidiyor bak, altta çevirmeye yeri var.
Ortalı, ortalı oklayı, oklayı, ortalı oklayı.
Ortalayayım mı?
Vur yere. Oklayla koymayı da gösterelim.
Görüyor musun?
Hı hı.
İşte pişirme tekniğimiz bu. Bak çok güzel yufkalar pişti. Bunu ısladığım zaman hazır yufka şeklini alır. Şeylerine kaçmış.
Daldırdın çıkardın değil mi anne?
Hı hı.
Üst üste mi koydun şimdi?
Yok, sen al, sen, sen otur.
Tamam mı? Çünkü aşağı doğru sarkıtıyorduk ya.
Hı.
Şöyle. Sen koy oraya, ben hemen alırım.
Bu kuru da öteki. Burada bunun üstüne koydum.
Kuru muydu?
Onun üstüne koydum. Biraz ıslanmasın iyi de. Ha, buradan bir kuru var, bırak.
Ben bunu su püskürtücüsüyle de yapıyordum da tabii o daha uzun sürüyordu. Normalde yufkacılarda da böyle yapıyorlar değil mi anne?
Böyle böyle asarlar, sopalara asarlar.
Acaba orada daha uzuyor mu?
Tabii. Salıyor hamur.
Şöyle havalandırıyoruz bunları bir daha. Koyduk bırakmıyoruz yani. Zaten yavaş yavaş hemen yumuşamaya başlıyorlar.
Aldılar.
Yufkalar suyunu çektiler. Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bakın öyle bir ıslaklık yok. Hamur zaten bütün suyu çekiyor. O daldırıp çıkardığımız.
Hı, tamam.
Pamuklu bezin üzerine sermiştik. Biraz da uzadılar hem.
Pamuklu bezine verdim.
Şimdi bütün yufkaları bu şekilde yaptık. Yaklaşık on dakikada bir ısladığınız hamurlar halloluyor. Ee, şimdi hepsini üst üste bir dizelim. Daha önce yaptıklarımı da getireyim.
Yani şu iki yufkayı alsan oradan. Bunu bunu. Bunları al.
Hı?
Bu iki yufkayı al. Heh. Tamam. Bunlar da diğerleri. Son partide bunlardı.
Hı.
Kaç tane yufka vardı anne burada?
otuz tane. otuz beş tane.
otuz beş tane. Geçen gün pazarda sordum. beş tane yufka doksan liraydı. Sizin orada ne kadar bilmiyorum. Şöyle bildiğiniz beş tane. Hatta bu kadar da ince değil yani. Bu kadar da güzel olamaz. Maşallah subhanallah, şu yufkalara bir bakın. Çok güzeller. Yumuşacık. Şimdi bunları böyle katlayıp buzdolabı poşetlerine koyup
Ha, ananız yoksa ben size misafirlik açmaya giderim. Dede yok.
dede yok. Dede gitti.
Dede gitti.
Dede gitti yerine.
Dede gitti madene.
Normalde bu doğulu insanlar yufka ekmeği yiyorlar ya, hani böyle mayalı yapıyorlar. O buzlukta saklıyorlar.
Hı hı.
Onlar da böyle ıslayıp da mı saklıyorlar hani? Biliyor musun?
Yok, kuru saklıyorlar.
Hı?
Kuru saklıyorlar.
Kuru kuru. E kırılır onlar buzluğa koyunca.
He?
Buzluğa koyunca kırılır.
Bütün çıkıyor. Ona kalın oluyor biraz ya.
Hı, evet kalın gerçi. Ekmek yerine yiyorlar.
Onlar ekmek yerine, bunlar yufka yerine.
Bunlar böreklik. Sigara böreği yap. Döşeme börek yap.
Gül börek yap.
Gözleme yap, değil mi? Tavada hemen.
Gül börek yap. Ne istersen onu yap.
Bir de bunlar buzlukta yapışıyorlar mı diye. Eskiden ben atmazdım, derdim ki yani yapışır derdim ama yapışmıyorlar. Yani şöyle yapıyorum ben.
Yapışmıyor.
Şöyle mesela.
He.
Bunu böyle yaptım değil mi? beş tane yufkayı böyle üst üste koyuyorum buzdolabı poşetine.
Beş tane, altı koy, yedi koy mesela fark etmez. Yaptığın insan sayısına göre buzluktan çıkaracaksın ya.
Hı hı. Ondan sonra böyle çıkartıyorsun. Çıkartınca hiç ellemeyeceksin yalnız. Böyle bekleteceksin. Tamamen çözüldükten sonra. Çünkü buzluyken kırılgan oluyorlar.
Tabii. Buzluktan kırılır.
Bu şekilde taze de üst üste oda sıcaklığında birbirine yapışır. O yüzden böyle bir oraya bir oraya havalandırıyoruz. Şöyle biraz fazla nemini uçuruyoruz.
Yapışmaması için
Ama artık bunlar şimdi mesela buzluğa koyulabilecek kıvama geldiler.
bunlar oldu.
Sen şimdi şöyle bir oraya al anne. Ben bir de buzluğa nasıl koyuyorum göstereyim poşet. Şöyle beş tane yufka üst üste koydum. Buzdolabı poşetine. Tamam. Düzelttim şöyle kırılmasın diye soğuduktan sonra. Bu şekilde üst üste buzluğa koyup dondurabilirsiniz.
Böyle hazırlayabilirsiniz hepsini. Geri kalanı da havalandıralım. Koy anne üst üste. Ramazanlık ya da buzluk elinizin altında taze yufkalar hazırladık bugün. Anacığımın ellerine sağlık, elleri dert görmesin. Çalıştırdım yine onu bugün. Şöyle göstereyim. Bak şöyle. Hı. Eline sağlık anne.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin.
Hepimize afiyet olsun.
İyi günlerde.
Biz böyle inceliklerini anlatmaya çalıştık. Ne oluyor da yırtılıyor, ne oluyor da yırtılmıyor. İşte bu şekilde yaş yufka ya da kuru yufka yaptığınız zaman ne gibi börekler yapabilirsiniz?
Ya siz iyilik yaparsınız. Bu kadar incesini yapamazsınız. Bunu böyle yapmazsınız derken mesela açamayanlar için diyor.
Açamayanlar, kalın yapanlar kalın yufka.
He, kalın olsun fark etmez.
Biraz daha kalın yufka olur.
Kalın da çok güzel olur.
Mesela ıspanaklı böreklere kalın yufka daha iyi oluyor.
Hı, tabii. Su böreklerine şey, onlara bile kalın olsa olur. Yani biz ben böyle ince açamam deyip de korkmasın kimse.
Evet.
Kimse korkmasın.
Bizden
Herkesi bir oklavada açamasın. Yani lavaş gibi büyüsün.
böyle böyle zaten insanın eli alışıyor da açmaya başlıyor.
Tabii.
Ben hamur açamam deyip de böyle bir merdaneye oklava elinizden bırakmayın.
Yapılır.
Devam edin. Kimse annesinin karnında
Oklayla açamadın, merdaneyle. İkisini üst üste, üstünü üst üste koyun, yapıştırmayacak şekilde gene açın.
öğrenmedi. Yufkaları hazırladık. Buzluğa ben bunları şimdi poşetleyip koyacağım. Ramazan'da da afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Oh inşallah.
Siz de bu şahane yufkaları denerseniz aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Anamacı çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hoşça kalın.
İnşallah. Başka Hoşça kalın.
Afiyetle kalın.
Gene gelin.
Kameraya bak anne.
Ha gene gelin.
Hoşça kalın. Öyle yap.
He. Bize gelin, izlen ben arada. <laughs> İzlersen sevinirim.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Hadi.